Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener, Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir video ile beraberiz. Hep beraber kuşlarımızı açacağız. Şu anki son durumumuz nedir? Kuşlar yavaş yavaş randımanla oturmaya başladılar. Bir de beraber garip kuş bırakacağız arkadaşlar. Ee, bir iki gün dışarıyı gösterdim. Şu kırmızı tip var ya arkadaşlar. Bu kuş ee, iki gün kadar burada telden de izledi. Ondan sonra iki günde dışarıya çıkarttım. Akşamüstü ee, dışarıda yemledim. Şimdi kuşla beraber olduğu gibi bırakacağım onu. Ee, çünkü aç. Aç olmasını istiyorum açıkçası. Doyduktan sonra e, biraz sıkıntı olabilir. Bakalım kırmızı tip basacak mı? Hep beraber görelim dostlar. Direkt kalktı zaten. Kuşla beraber kalktı. Girelim de bunlar da çıksın. Bangolar yeniden karışmış buraya. Çık gögümüş, çık hadi. Sen çıkma, çıkma. Kış. Bu kuşu da yakaladığımız kuş. Bunu dün uçurdum biraz. Vallahi uçtu yani. Kuşların içerisinde. Hadi İspir, ne oldu? Bir sıkıntısı mı var acaba? Kuşun içinde dediğim gibi aç uçurmak istedim. Kuş da çok açılmasın diye. İstanbul kuşu o kırmızı tip. Gördüğünüz gibi İsrail kuşa eşlik etmeye başladı. Bakalım İnecek mi? Kuşun biraz üstünde uçtu ilk de. Sonradan Taklacıyı da uçuracağım. Arkadaşlar bekleyin. Şimdi İsrail yapma oğlum. O sarı mülemaz çok ham. Karşıya atıyor, kuşları da kondurtuyor oraya. Tüylü hayvan. Gel. Şu kara gümüş falan çözdük zaten. Biliyorsunuz bu kuşları. Kuşun en arkasında uçuyor. En önüne geçiyor bir anda. Bakalım ne olacak. Kopmayın. Aç gideceğini sanmıyorum ya. Bizim kuş da zaten yükselmedi bile. Arkadaşlar bu da diğer o sarı mülemasın kardeşi. Bunlar ikisi de erkek. Yani ben öyle gördüm. Hayvanların üçeri var. Yoğun da tüyde, tüyden çıkamadılar hala. Bunu da atalım bu tarafa. Sökmemiş, sökmemiz lazım bu kuşları. Yavaştan. İçeride hala garip kuşlarımız var. Size göstermediğimiz yeni kuşlar var. Gel, gel, gel. Kuş aç da olsa hırslı. Madem inmiyor, biz de diğerlerini de uçuralım. İsrail de olmaya başladı. Biz nasıl sökeceğiz bizi? Ha, kendi kendine kalktı. Gel, gel. Konma be oraya. Adam ya. Kuş çiftlikliyor, kuşun başı oldu ya. Yemin ederim o boyda uçmak da marifet ha.
Yok, tık yok ya. Şunları da kırmızı gümüş de uçuyor da. Biraz sıkıntılı bir kuş. Hamlık yapıyor. Gelen gelsin beyler. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Ne oldu? Evet. İn. İn. İndi. İndi. Zaten yabancı kuş kendini her zaman belli eder. Bak. Epey bir tedirgin. Adamım ya. Şu iki bangoyu ayıracağım tekrar. Dişiler geçen açık bıraktım. Bir kuş geldi. Tam kuşu kapattım, bir kuş geldi. Ondan dolayı dişileri attım dışarı, sonra erkeklere karıştı. Üç tane dişi var burada. Kırmızı güllü dişi de var. Kuşun içinde uçuyor, o yüzden çok şey yapmıyorum buna da. Ne oldu? Yapmayın. Atmaca mı gördünüz? Kırmızı gümüş, sen ne yapıyorsun tek başına ya? Ya uçsun iyi de yani. Gidip konma sağa sola, gel. Bak bak. Oğlum içeride su mu yok ya? Oradan su içiyorsun sen. Taklacı. Gel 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 gel.
Durum bu şekilde beyler. Beraber şu taklacıyı da deneyelim nasıl uçuyor. Onu akşam uçurdum da bir de siz görün. Bölüğün içinde uçururum o kuşu ben. Her halükarda. Tifimiz bastı zaten. Kış. Bu sefer yemedi. Haydi bakayım. Böyle ufak ufak. Siz de uçun hadi. Kovalaya kovalaya çözeceğiz kuşu. Başka çare yok. Neyse bir garip kuşumuzu bastırdık. Gel. Gel. Diğer hamları da çözdük zaten. Bir mülemaslar kaldı. O taklacıyı da zaten uçurmak için değil dostlar, öyle. Eğlencesine kovaladım. Kaç gündür burada kuş dışarıyı görüyor şuradan telden. Buraya da çıkarttım. Daha bir yere gitmez o kuş. Ama oraya yaparsan kuş da oraya alışır. Biz kuşu yeşil alana kondurmaya çalışıyoruz her halükarda.
<clears throat> Neyse tip tamam ya. Tipi bastırdık. Geliyor taklacı. Atmıyor herhalde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Bir garip kuşumuzu bastırdık. İsterseniz bir turda bütün kuşlarımızı kaldıralım. Videomuzu da orada sonlandıralım. Taklacı da mı kalktı? Aa bak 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 taklacıya bak bak. <laughs> Bugün iki kuş bastırdık. Arkadaşlar videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Herkese videoyu izlediğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Hala abone olmayan varsa abone olursa memnun oluruz arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.